Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda bir doğru parçasını iki eşit parçaya nasıl bölebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, AB doğrumuz, pergelimizi A noktasına batırdık. Tersten de yapabiliriz. B noktasına da batırabiliriz. Pergelimizi A noktasına batırdık. Pergelimizi yarıdan fazla olacak şekilde açıyoruz. Yani yarısı göz kararı şu şekilde ise yarıdan fazla olacak şekilde açıyoruz. Ve bir yay çiziyoruz. Gördüğünüz gibi. Biraz kalın yapayım. Şeyde görünsün. Siz bunu ince çizeceksiniz yalnız. Şimdi de aynısını B noktasından çiziyoruz. Tam B noktasına pergelimizi batırdıktan sonra yayımızı bu şekilde çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yaylarımız birbirini kesti. İşte bu kesişim noktalarını birleştirdiğimiz zaman şu şekilde yapalım. Burada yeni bir nokta elde ettik. Buraya da C noktası diyelim. İşte bu C noktası AB doğrusunun tam orta noktasını ifade ediyor. Eğer ki AC arasını tekrar ortadan ikiye bölmek isterseniz yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve BC arasını da ortadan ikiye bölmek isterseniz aynı tekniği uyguluyorsunuz. Bir tanesini yapalım. Pergelimizi A noktasına batırıyoruz. Bu AC mesafesinin yarısından biraz fazla açıyorum. Ve bir yay çiziyorum. Bu şekilde. Ve şimdi de pergelimi C noktasına batırıyorum. Karşıdan da bir yay çizmiş oluyorum. Şimdi bu AC mesafesinin tam ortasını bulabilmek için de bu yaylarımızın kesişim noktalarını birleştiriyorum. Evet. Burada da bir D noktası elde ettik. Ne yapmış olduk? İlk başta AB doğrusunun tam ortasını bulduk. Daha sonra da AC mesafesinin tam orta noktasını bulmuş olduk. Sizlerin de kolaylıkla yapacağına eminim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.